Şu anda winter is coming. Ne için winter is coming? Ekrem İmamoğlu için. Ekrem İmamoğlu ya siyaseten yasaklanacak ya da önümüzdeki günlerde biz bir sabah bir uyanacağız. Aa, bakalım ne kadar büyük bir operasyon var ve de şunu okuyacağız. Ekrem İmamoğlu şöyleymiş, Ekrem İmamoğlu böyleymiş. Şimdi ben bunu görüyorum. Kenan da bunu görüyor. Biz gazeteciler aramızda konuşuyoruz. Ekrem İmamoğlu toto yapıyoruz. Acaba kimin dediği çıkacak? Dün bir gazeteci büyüğümüz abimizle konuşuyorum. Sence ne olacak dedi.
Barış Terkoğlu yazmış.
Ben fikrimi söyledim.
Elbette burada söylüyorum.
Necati Özkan, Kahramanın Yolculuğu kitabını yazan Ekrem İmamoğlu ile ilgili.
İmamoğlu'nun ilk seçim kazandığında bir bir iletişim AKP'de ya da içinde çalıştı ama en güvenli Ekrem İmamoğlu ve Ekrem İmamoğlu üzerinden seçim kampanyasında.
Yani Murat Ongun'dan sonra gelen isim diyeyim. Yani öyle söyleyeyim. Bütün mal varlığına el koymuş devlet. Rastlantı eseri öğrenmiş böyle. Bir SMS gelmiş, bankadan bir şey yapmış. Barış'ın yazısı da onu anlatıyor. Murat Ongun'a mesaj attım. Dedim ki Murat senin de mal varlığınla ilgili bir sıkıntı var mı diye biraz önce. Mesaj ulaşmadı herhalde uçakta ya da bir yerde. Şimdi Medya AŞ, Murat Ongun'un başında olan Medya AŞ'nin operasyon düzenlendi değil mi? Bir bilgisayara el koyuluyor mesela. Şu bilgisayarı alın diyorlar. Bak bu da önemli. Git bilgisayarları al demiyor sadece. Git şuradaki şu bilgisayarı al diyor. Demek ki bir şey var o bilgisayarın içindeki, biliyor onu. Hatta hafta sonu mesela Ekrem İmamoğlu son derece ilginç bir açıklama yaptı. Savcılık Ekrem İmamoğlu'nun çevresinde kimi isimleri avukatsız bir şekilde çağırıyormuş. Ne dedi bakın. Aç sesini.
Çalışma arkadaşlarımızı Emniyet Müdürlüğü'nden arayıp savcılık sizi görüşmeye çağırıyorlar diyorlarmış. Bakın, hayır burada bir şey yok. Kötüsü şurası. Arkadaşlarımız avukatımı arayıp geliyorum. Avukata gerek yok. Görüşecek, sadece seni görüşecek diyorlar ve o şekilde davet ediyorlar. Diyor ki arkadaşımız, avukata gerek yok nedir diyor, anlamadım diyor. Avukata gerek yok, sadece seninle konuşmak için davet ediyoruz diyorlar. Ve aranan numara ne yazık ki adliyeye ait bir numara. Ve arkadaşımız ısrarla arayıp geri dönüp ben gelmek istiyorum ama avukatımla gelmek istiyorum, beni aradınız deyince ne yazık ki daveti yapan polise artık ulaşamaz oluyorlar. Telefon numarası ise Vatan Caddesi'ndeki emniyete ait. Allah aşkına bilmiyorum.
Plan var mı?
Avukatsız savcı görüşmesi diye bir şey duydunuz mu? Bunlar
Sen duydun mu Kenan? Avukatsız savcı görüşmesi diye bir şey.
Yani duymadım.
Yani belli ki Ekrem İmamoğlu demek istediği şu. Diyor ki ya bunlar itirafçı arıyor.
Gizli tanık arıyorlar.
Yani ha?
İtirafçı, gizli. İtirafçı, gizli tanık.
Gizli tanık. İtirafçı olsun, gizli tanık olsun. Onu arıyorlar demek istiyor. Şimdi Ekrem İmamoğlu çok doğru bir şey yaptı aslında bu yaparak. Çünkü yarın bir gün bu konuşmaları yapacak fırsatı olmayabilir.
Olmayabilir. Yani gidişat oraya doğru gidiyor. Winter is coming derken ben bunu kastediyorum.
Aslında şunu söylüyor Necati Özkan. Diyor ki Ekrem Bey yargı Ekrem Bey'in üstüne gelirken Ekrem Bey'in merkezinde olduğu, Ekrem Bey'in ekibinin onun etrafında olduğu, ondan onun Medya AŞ ve Kültür AŞ, İBB, yönettiği İBB'nin iştirak şirketlerinden ihale alan iş adamlarının bir başka halkı olduğu bir organizasyonu adeta suç örgütüymüş gibi algılıyor ve beni de oranın içerisinde
Seçim istiyor. Erdoğan'a meydan okuyor.
Bakma Erdoğan.
Değil mi?
Atı alan Üsküdar'ı geçti geçti. Geçti.
Büyük bir coşku var yani. Büyük bir şey var yani. Hani.
Senin dönemin bitti. Öyle de bitti, böyle de bitti senin dönemin.